Ömrünüzdeki yılları birilerine verebileceğinizi ve bunun karşılığında para alabileceğinizi düşünün. Veya artık ömrünüzün sonuna yaklaştınız ve birinden para karşılığında onun yıllarını alıp tekrardan gençleşeceğinizi düşünün. Bu fikir nasıl sizce? Az önce Netflix'in filmlerinden biri olan Cennete Yakın filmini izledim. Konusu bana bir hayli ilginç geldi ve bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Filmin künyesi bu şekilde. Alman yapımı bir film. Filmde E.ON denilen bir şirket var. Bu şirket insanları DNA uyumuna bakarak ve minimum 18 yaş üstü insanların donör şeklinde eşleştirerek bağışçı bir de bağışı satın alan eşleşmeler yaparak birinin ömründen alırken diğerinin ömrüne katıyor ve hayatlarının her bir yılı için para alıyorlar. Evet, şimdi de zamanımıza göz diktiler. Şimdi de yaşamımızdaki yıllarımıza göz diktiler. Ben izlerken bunu düşündüm. Filmler gelecek için bize sanki önden bir hazırlık gibi geliyor. Bilim kurgu filmlerinde böyle uzaylılar, işte uzaylıların gelmesi veya değişik teknolojik aletler gösteriliyor ve bir miktar zaman sonrasında bunlar gerçek oluyor. Bu fikir de gerçek olabilir mi acaba diye düşündürttü ve ürküttü aslında. Bu sistemin kurucusu var ve kadın bu sistemi savunurken şunu söylüyor. Diyor ki genç yaşta ölen birçok dünyaya katkı sağlayan sanatçı ve bilim insanı var. Ve bunlar neden daha uzun yıllar yaşamasın ve bunlar daha uzun yıllar yaşarsa eğer dünyamıza daha çok katkı sunarlar diyor. Siz de biliyorsunuz ki böyle kötü icatları insanlara pazarlarlarken bir ucundan insanların bam teline basacak şeyler söylüyorlar. Aslında kötü olan şeyleri nasıl da böyle sevimli ve güzel şekle sokuyorlar. Kurucu kadının vaadi şöyle: tüm Nobel ödülü alan kişileri zaten veri tabanımıza ekleyeceğiz ve bir süre sonra biz artık ölümün önüne geçeceğiz ve bütün insanlara bunu vaat edeceğiz diyor. Zaman alan kişiler bedensel olarak da gençleşirken zamanını veren kişiler ise 2-3 gün içerisinde yaşlanıyorlar. Bu sistemin içerisinde bağışçıları ikna etmeye çalışan başroldeki bir adam bunu savunurken şunları söylüyor. Diyor ki gençliğinden başka hiçbir şey olmayan sosyoekonomik durumu kırılgan insanlara para veriyoruz ve bu paranın karşılığında zamanlarını bize veriyorlar ama daha güzel şartlarda yaşıyorlar.
diyor. Bunun karşısında duran insanlarsa insanların bu sosyoekonomik kırılganlıklarının aslında kullanıldığı, insanların çaresizliğinin sömürüldüğünden bahsediyor. Birazcık daha spoiler kısımlarına geçeceğiz. Durdurmak isteyenler, filmi izlemek isteyenler şimdi filmi izleyip geri dönebilirler. Başroldeki adam bu şirketin en önemli çalışanlarından bir tanesi. Hatta ödül de alıyor. Ve eşi bir doktor. Adam çok iyi paralar kazanıyor ve yüklü bir miktarda bir apartman dairesine sahip oluyorlar. Onlar için bile çok yüksek miktarda bir daire bu ve bir gün evlerinde bir yangın çıkıyor. Evlerin sigortalı olmasına rağmen araştırıyorlar ki kişinin ihmalinden dolayı bir mumun devrilmesinden kaynaklı olduğunu ve sigortanın bunu karşılamayacağını söylüyorlar. Ve karı koca otururken karşıdaki bunu söyleyen kişi diyor ki tek bir çareniz kaldı. Sizin teminatınız diyor ve kadına dönüyor. Kadın o ev karşılığında kendi hayatından 40 yılı ipotek ettirmiş ve adam bunu öğrenince tabii ki de şok oluyor. Kanunlar orada öyle bir düzeye gelmiş ki teminat karşılığında kadının yıllarını almak için tabii ki de polis devreye giriyor ve böyle bir sözleşme yapılmış. Artık hukuki bir süreç bir yandan işlemeye başlıyor ve kadının yıllarını alıyorlar. Adam şirketin kurucusu kadına gidip bunun için yardım istiyor öncesinde ve kadın senin için bir şeyler yapmaya çalışacağım diyor ve onu gönderiyor. Bu arada kadın orta yaşı geçen bir kadın, bu şirketin kurucusu 60'lı yaşları geçen bir kadın ve karısı kendi yıllarını verdikten 2-3 gün sonra bayağı yaşlı bir hale geliyor ve insan gerçekten o anda ben izleyen olarak kendimi çok kötü hissettim. Yani gençliğimizin kıymetini gerçekten bilmiyoruz. Hani şükredecek o kadar çok şey var diyoruz ama en şükretmemiz gereken şeylerden biri gençliğimiz ve sağlığımız olduğunu düşünüyorum. Kadının aynada kendini görmesi ve eşinin yaşlanmaması, kötü ruh hali, o kendini işe yaramaz hissetmesi, kendini çok çirkin hissetmesi gerçekten beni de içten böyle bir sıktı, rahatsız etti. Rahatsız edici bir sahneydi. Kurucu kadına 2-3 gün sonra tekrar şirkete gittiği zaman uzaktan o kadını görüyor. Tabii korumalarından o olduğunu anlıyor ve kadının gençleştiğini görüyor. İşte burada anlıyor ki eşinin zamanını alan kişi aslında kurucu kadın. Ve bütün bunlar bir planmış aslında ve bunun üzerine olaylar gelişiyor. İzlemek isteyenler bundan devam edip izleyebilirler. Şimdi benim burada çıkardığım en önemli derslerden bir tanesi gerçekten gençliğin kıymeti. İnsanoğlu bu yaşlılık sürecini tabii ki kademe kademe aştığı için Bu kadar farkında ve bu kadar bilincinde olmuyor yaşarken, yıllar geçerken. Fakat düşünün ki bir sabah kalktığınız zaman 40 yıl yaşlanıyorsunuz. Artık işte gençliğiniz, güzelliğiniz, sağlığınız olmuyor. Eskisi kadar atak olmuyorsunuz. Ve yaşlılıkla birlikte tabii ki de insanın bilişsel ataklığı, refleksleri de azalıyor ve ölüme doğru gidiyorsunuz. Aslında bir yok olmaya doğru bir gidiş gibi hissettiriyor. Hiçbir insan ölüm kapıyı çaldığı zaman tabii ki de ölmek istemiyor. Bir hayatta kalma kodlarıyla doğduğumuz için güzel bir film. Ben kesinlikle tavsiye ederim. Belki siz daha farklı şeyler hissedersiniz bu filmi izlerken. Sizin de bana önereceğiniz filmler, diziler varsa izlemek isterim, görmek isterim. Ve lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.